Dilara. Dilara. Dilara.
Anlaşılan burada bana ihtiyaç yok. Hoşça kal.
Evet. Burada sana ihtiyaç yok. Sana ihtiyaç yok. Sen git. Benim için hayat hoş. Ben sefa. Benim için hayat hoş. Çıldırt beni. Çıldırt beni.
Biz konuşurken ben uyuya mı kaldım teyze?
Yok. Uyanıksın maalesef. Ben biliyordum ama. Allah bir gün belamı verecek biliyordum. O esmarotor yumuşar mı hiç?
Teyze, senin çalmayla çırpmayla ne işin olur ya? Sen ne yapacaksın Esma'nın kolyesini?
Sırrımı saklayan bir adamı susturmam lazımdı. Para lazımdı.
Ya ne adamı, ne sırrı, ne parası ya? Sen niye sustun bunca zaman?
Akif, Akif'tir bu. İkinize de anlatacağım, tamam mı? Anlatacağım. Süreyya'ya tek kelime. Ant verdim bak, ant verdim tamam mı?
Dilara burada mı?
Buradayım.
Bakar mısın bir saniye? Gelir misin bir dakika, bir konuşalım mı?
Ben bir karımla konuşabilir miyim? Dışarı gelir misin? Yapma. İnsan kocası eve gelmeyince merak eder. Öyle basit gitmez.
Bak bunu ne güzel söyledin. Sen cevapsız çağrına baktın mı kaç tane? İnsan kadın merak eder.
Her zamanki kafede buluşalım.
En azından
Uygunsan hemen bekliyorum.
yanına almalı zaten geç.
Ne biliyorsun? Belki kaza geçirdi.
Geliyorum.
Her zamanki gibi hem suçlu hem güçlüsün Adem ya. Sana laf yetişmez.
Burada mı konuşalım? Bir yere gitseydik bari.
Biz daha önce bunları çok konuştuk Adem. Benim şahsen söyleyeceğim başka bir şey yok açıkçası.
Ne konuştuk be? Ne diyorsun be? Ne konuştuk? Ne kadar kolay senin için kaçması. Çantan sotede sürekli hazır. Ne oldu? Neye takıldın yine? Neye takıldın? Pardon.
İşte bu yüzden söyleyecek hiçbir şeyim yok. Ben ne yapsam, ne etsem, ne söylesem benim takıntım oluyor çünkü.
Sen takılmayasın diye ben evleri ayırdım. Sen takılmayasın diye terapiye gidiyorum. Sen takılmayasın diye annemi görmüyorum. Benim için hapse giren annemi. Ne oldu şimdi ha? İlgileniyorum diye mi battı sana?
Ya Adem boş ver Allah aşkına, biz konuşamıyoruz. Git sen ya.
Neyini etmedim lan senin? Ha? Neyini etmedim? Neyini etmedim? Sırf sen kendini iyi hisset diye benim annem kendi canına kıymak istedi.
Ne? <laughs> Benim yüzümden mi yapmış?
Evet, senin yüzünden. Sana olan sevgimi gördüğü için. Sırf sen rahatsız olma diye. Daha ne yapalım lan sana? Daha ne yapalım lan senin için? Ne oldu?
Adem, Adem git yoksa polisi arayacağım ben.
Yapma be, git ara! Git ara! Git polisi ara! Ara al! Al! Al ara kocam ne istiyorsam yapıyor de. Al! Yetti canıma! Efendim Can. Ee, çok e, müsait olmayan bir zamanda aradın. Acilse söyle. Alo. Can.
Begüm'ü kaybettim.
Neredesin birader? Söyle ben geleyim. Alo. Can.
Begüm ölmüş.
Süreyya'yı arayayım.
Sonra konuşacağız.
Biz konuşamıyoruz Adem. Ben boşanmak istiyorum senden.
Annem haklıymış be. Ana gibi yar olmuyormuş.
Ha. Biz bir sebze suyuyla bir de e, peynirli tost rica edelim.
Yok, ben hiçbir şey yemeyeceğim.
Alabilir miyiz? Nasıl bir şey yemeyeceğim ya? Sen hamilesin. Kahvaltını pas geçemezsin. Evet. Ben gece boyunca böyle deli divane dolandıktan sonra en azından seni dinleyebilecek kıvama geldim. Şimdi anlatır mısın her şeyi bana?
Ben sana bir soru sormuştum.
Anlatacaklarını duymadan sana cevap veremem Senem. Tamam mı? Ben eve de gelemedim. Çünkü eğer biz seninle devam etmeyeceksek o ev güzel anılarla kalmalı. Şimdi dinliyorum seni.
Ben her şeyi anlatacağım. Çünkü zaten bu yükü tek başıma taşıyacak gücüm kalmadı.
Süreyya, Süreyya'nın anne babasının sebebi benim. O kaza aslında bir kaza değildi. Çok borcum vardı. Hani şu ödemeyince sürekli katlayıp durdukları. Dedim ki sevdiklerime bir şey yapmayın. Cezası neyse bana verin. Ölüm senin için ceza değil, tahliye olur dediler. Ben de korkumdan Süreyya'yı alıp kaçtım. Kız kardeşimden kalan üç beş kuruşla Süreyya'yı okuttum. O da anası gibi güçlü bir kadın. Hemen ayağa kalktı. Ama kader var işte. Ağlarını ördü, onu tekrar buraya getirdi. Bu defa Süreyya'ya zarar verecek diye aklım çıktı. Dedim ki kendimi öldüreyim, kurtulayım ama Süreyya Esma'yla kavgalıydı, hamileydi. Çok riskliydi. Ona bunu yapamazdım. Kolyeyi görünce aklıma delice geliverdi işte. Koruyamadığım kardeşimin emanetini korumaya mecburdum ben.
Esma Hanım biliyor mu bunları? Peki o Mehmet nasıl peşini bıraktı?
E, Esma Hanım'la ne konuştular bilmiyorum. Yani zaten Boranlara kafa tutacak çapta bir adam değil ki. Tek derdi onlara duyurmaktı işte. Baş Boran da duyunca. Faruk'la Süreyya'ya söylemeyeceksin değil mi? O Faruk saklayamaz. Süreyya da beni hiç affetmez. Bak ben zaten kendimi affetmiyorum. Ama ben bu hayatta Süreyya'ya tek kalanım. Ben de onu yıkarsam.
Şundan bir lokma bir şey. Yemen lazımdı ama.
Seninle geçirdiğim zaman bu hayatta yaşadım dediğim tek zaman.
Hayatın bir gün bana gelip de bedelini öde diyeceği anı ben hep bekledim.
Affedersin ya. Efendim abi. Begüm'ü kaybettik. Başınız sağ olsun abi. Hemen geliyorum. Begüm.
Ee, teyzem üzülme ya, yani siz konuşunca halledersiniz. Ee, sen bana şu kolyeyi neden aldığını anlatacaktın. Ay. Efendim kuzum.
Ne yapıyorsunuz?
Ee, teyzoşla oturuyoruz. Ee, ben okula geçeceğim birazdan. Sen de gel istersen, havan değişir.
Kaçtım biraz zaten artık. Gidip Emir'e güzel bir Lego bakacağım, oradan geçeceğim.
Aha.
Teyzoşu da getirsene, ikinizi birden göreyim. Hem anlatacaklarım var.
Aha.
Konuşabilir miyiz biraz? Dışarıda yani. Ben arabadayım.
Geliyorum hemen.
Akif mi?
Niye şaşırdın ki bu kadar?
Ya İstanbul'a gitti zannediyorduk da biz şaşırdık o yüzden. Şey, teyzoşun da krizi tutmuştu malum.
Hey Allah'ım, Adem aramıyor mu da?
Evet. Adem mi? Yok ya, arar mı hiç? Yani ana gibi yar olmuyor hemşire. Ne diye koşsun benim gibi böyle anlayışsız, bencil bir yar peşinden annesinin derdi dururken.
Bende de bana yar olmaya başlamış sandığım ama peşime dedektif takmış bir ana var hemşire.
Ne diyorsun ya? Esma. Peşine adam mı ta...
Ya kare kare fotoğraflamış her anımı.
Ay yok, <laughs> yok artık ya, ciddi misin sen?
Şaka gibi değil mi?
Abi Yaranamayanlar Kulübü.
Tam biz.
<laughs> Ya ay yok be, ağlamıyorum.
Senin sesin bir tuhaf geliyordu. Ağlamıyordun değil mi?
Manyak olduk iyice ya.
Değil mi?
Pardon. Hava serin ya. Üşüme diye. Ay, çok pardon, elim otomatik gitti.
Tabii.
Affedersin. Giyotin gibi kesip atar mısın lütfen? Daha az acır öyle. Bak. Eğer çocuğu istemiyorsan benim senden hiçbir beklentim yok. Ben bu yaştan sonra bebeğimden vazgeçmem, tamam mı? Sen bizi merak etme.
Şş, bir dakika, bir dakika. Bebeğe kim dokunabilir ya? Hayatını mahvederim onun. Senem. Ee, bak ben düşündüm, tamam mı? Misal şimdi Faruk benim can kardeşim değil mi? Ama ben tuttum ona haftalarca yalan söyledim. Hem de sevincimi paylaşamadım ya onunla. Ötesi yok yani. Ben şimdi ona yalan söyledim diye o silip attı mı beni? Yok. Çünkü o da biliyor. Ben onu sevmediğimden ya da onu kandırmak için yalan söylemedim ki. Biliyorum yani insan bazen, insan bazen doğru zamanı bir türlü kestiremiyor. Sen de zor şeyler yaşamışsın. Epey zor şeyler. Ya nasıl diyeyim, böyle insanın kendine bile söylemekte zorlanacağı zor şeyler. Tutup da bunu bir başkasına söylemek, hani onları yaşamak kadar da zor olmalı. Anlıyorum seni. Ha, anlamaya çalışıyorum. Ama sen tuttun da beni olmadığım biri gibi davranarak kandırmadın ki. Bana olan sevgin de gerçek. Bunu biliyorum, görüyorum.
Çok seviyorum.
Biliyorum.
Canımdan çok. Sadece
Sadece sen geçmiş bir hesabı açmak istemedin. Belki de haklısın ya. Alnında bir etiketle dolaşmana gerek yok ki senin. Elinde bir C V ile iyi ilişkiye başlamana da hiç gerek yok. Sen her ne yaşadıysan işte onlar, onlar her neyse işte o deneyimler seni böyle biri yaptı. Senin geçmişinin o hesabı yüzünden tutup da seni silmeye kalkarsam ben, işte o zaman ben hayatımın en kral hatasını yapmış olurum. Ya günahıyla sevabıyla değilse, öyle değilse nedir ki sevmek? Ya affetmeyen sevda mı olur be?
yani gitmeyecek misin?
İşte bu sır, bu sır artık bizim sırrımız. Onu biz artık birlikte taşıyacağız. Sakın da bir daha da bunu elinden çıkarma, tamam mı? Sakın.
Sen benim gerçekten şövalyemsin gerçekten.
Şey... Yaşasam daha iyi olacak yalnız. <laughs> Hayır, çocuk babasız kalmasın. <laughs> Aman, aman. Efendim? Yok, ben gelip alamam. Zaten Faruk'un arabası bende. Sen şirkete birini yollarsan e, ben de birini gönderir aldırabilirim. Tamam. Vay arkadaş ya. Az kalsın gidiyordum, iyi mi? Şuna bak, adamın arabası bile akıllı. Az kalsın güme gidiyorduk ya. Saniyeliğine yaşıyoruz, yemin ediyorum. Patron, döndüm ben. Var mı benden bir isteğin?
Adem geldi. Buradan bir oda istiyor.
Çüş diyemedin tabii. Derdi neymiş ki, ne alakaymış ya?
Halini hiç sevmedim. Fazla centilmendi. Ya belli ki bir oyun kuruyor onun peşinde.
Allah Allah. Ha ben bu arada bak sırası gelmedi, anlatamadım sana. Ben bu Halim Yurtkan denilen herifle görüştüm. Adem'le olan tanışıklığımızdan bahsettim bir çıtır. Herif adres istedi ama ben haber bekle dedim.
Şu herifle önce ben tanışayım da.
Hı, tabii. Yani senin anlayacağın herif aportta bekliyor. Hani biz ne zaman hazırız dersek düğmeye basacağız.
Hazırız.